Salamlı mı?
Öyle öyle.
Salatalık da var mı içinde?
Var. Olmadı yönetmenden bir parmak isteriz. Evet hocam.
Şimdi de ki iş elinle.
İki. İki.
Hey delikanlı.
Hey. Ha sağ ol, ne güzel bir simit anlayışın var ya. Tamam işte bunu bölüşün. Biri sana biri yönet. Ya simit simit ya. Hadi ama durmayın. Sinirden böyle bir şey senin.
Arkadaşım sizi sahnede bir pozisyonda gelince benim beyin gitti.
Hay bir ara gelmişti.
Tan cevap ver. Sen arabaya bakacağına rehineleri kurtar manyak de.
Sen arabaya bakacağına. Ne?
Rehineleri kurtar.
Rehineleri.
Delileri kurtar.
Delileri kurtarayım. Gelin hocam. Hadi Volkan.
Müzisyen arkadaşım hazırlanmış da gelmiş yıllar sonra bizim salak müziği çal.
Oo yönetmen sahneye çıkıyor ha.